Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Ben Alperen Skyblock serisine başlıyoruz.
Evet. Lav buz var sadece. Lanet olsun.
Önceden neler neler çıkıyor.
Böyle değil mi? Ha şöyle.
Ha, oraya da.
Tamam. Buraya lav. Buraya su.
Ha. Oraya lav, oraya su. Doğru.
Buraya su.
Oraya lav.
Tamam. Burayı da kıralım.
Evet kadar. Ha. Of ya.
Yemek koymamışlar. Lanet olsun.
Olsun ağaç. Oğlum ağaç var ya.
Ha, ağaçtan yemek elde edeceğiz. Lanet.
Böyle bırak bırak. Bence.
Bırakamıyorum. Workbench.
Hepinizi serverimize bekleriz ve bir önceki videoda bir ya Murat'la karar verdik. Artık Murat'ın planını uygulayacağız.
Tamam.
Böyle. Değil mi Murat?
Evet.
Murat'ın planını uygulayacağız. Server konusunda.
Evet. Allah.
Faşlyon evleri falan koyacak. Yani hiç uğraşmayacağız. Özür dileriz. Ama ne yapalım?
Bunu yaparız.
Ne yapalım? O pluginleri falan zaten yüklemek çok zordu.
Onu öğrendiğimizde
Hepsini. O yüzden paket olarak şey yaptık. Aldık. Ya paket olarak değil. Ayrı ayrı aldık.
bizde normalde 40 tane vardı, 50 tane.
Ayrı ayrı aldık. Bir tane çocuk geldi. Siz öyle almayın dedi. Mod paketi vereyim dedi. Verdi. Biz de onun içindeki gerekli olanları aldık.
Muhakkak.
Yani evet, zorundaydı. Neyse. Serverımıza bekleriz ya. Avatar. RPG server hepinizi beklerim.
Evet, değiştirdik. Avatar oldu.
Önceden silah vars yapalım dedik. Silah.
Evet, silahı doğru düzgün yapamadık.
Olmadı.
O yüzden biz de şey yaptık.
Arkadaşlar yarın değil de Cuma günü falan ben ve Murat belki multiplayer oynayabiliriz.
Evet. Bu map'i mesela multiplayer'a taşıyabilir mi? Beraber oynayabiliriz. Gayet güzel olur.
Ya da neyse oynarız ne diyor. Oğlum dışarıdan katsana.
Biliyorum.
Şimdi azıcık taş kasalım.
Çok önemli taşlarımız.
Ah. Ah. Her şeyle beraber düşüp ölmek istemiyorum, o yüzden yarısını bir alayım. Şöyle ağaç saplingi için güvenli bir alan.
Skyblock Belediyesi çalışıyor ya.
Bir de öyle söylersen bu video güzel. Evet. Ciddiyim.
Kendisi.
Orada bir ada var.
Ada var, oraya yolumuzu çıktı.
Abi.
Biletler binsin. Biletler tükeniyor. O adaya gidin.
Hangi yabancı adam onu söyledi?
Yabancı mıyım lan?
Yok. Allah.
O zaman sus.
Sapling mi düştü? Bir şey düştü gibi oldu sence?
Önce düşmedi. Sadece şu parçalarından biri geldi.
Ağzını kapatma.
Texture pack kullan diyeceksin.
Hayır, kullanmayacağım.
Kullanmayacağız. Çünkü şey sorunu çıkabiliyor. Texture pack çok kötü falan filan. Onlar çıkabiliyor.
Default en iyisi.
Ama ben kullanmak istiyorum da Murat kullanmayacakmış.
Hayır, ben ana. Hemen hemen.
Murat kullanmayacak. Hayır. Güzelce
Evet.
oynayacak. Ben de oynayacağım. O da. Hı. Oh be. Gelelim fasulyenin faydalarına.
Dosttur Allah.
Boz niye oldu bu?
Hı?
Yoksa yerde şey mi var?
Kar biyomundayızdır ya büyük ihtimal.
Skyblock serimiz. Çok iyi ya. Arkadaşlar desem oyun öneriniz olursa oynamaktan çekinmeyiz.
Lanet olası.
Allah! Lanet olsun, suya girin bebe.
Yuppi!
Suya girmek varken niye ölüyorsun?
Ölmek daha iyi gibi gel.
Ha. Daha iyi.
Lanet olsun, ne oldu?
Ne oldu Murat?
Bir dakika.
Heh.
Hah, tamam, doğru düzgün.
Oh be. Bir daha öyle atlama.
Tamam.
Ha bu sefer vurdum. Aşağılamayacağım seni.
Allah, <laughs> gidiyordum yine lavın içinde lan.
Su var oğlum, kör müsün? Su var.
Tam canımız fullensin diye direkt yaptım ben onu. Allah'ım.
Şuraya bir duvar yapayım da kaçmasınlar biliyor musun? Cobblestone. Allah.
Ya bak.
Lanet olası.
Ha bu kadar.
Yakıp duruyor bizi.
Bu kadar. Cobblestone jeneratör yap. Oradan otomatik cobblestone kazar.
Otomatik kazma yok. Jeneratör dedikleri bu biliyor musun?
Ya yok hani şöyle taş biriktiriyorlar da şöyle daire gibi bir şey oluşturuyorlar. Sonra içine of ya.
O piston lazım, piston.
O da olmaz ki. Aslında ilk başta Skyblock piramit oynayalım dedik. Sonra aklımızdan bu çıktı. Bunu oynadık. Yani o kadar basit olmasın dedik.
Evet. Bunda sadece bir kova lavla bir kova suyla başlıyorsunuz ve çok şey
Ama onda bitki falan yetiştirebilmek için şey var.
alan var.
Geniş alan.
Direkt çıkıyor lan, süper.
Ha?
Direkt çıkıyor, süper.
Süper. Ötesi bir şey.
Ötesi iyi.
Aslında bizim video çekme yöntemimiz biraz tuhaf oldu ama
Yes.
olsun. Yani böyle de boş bırakmıyoruz.
Evet. Kanalı hiç boş bırakmıyor sandım. Acayip güzel.
Ya biz haftada 2-3 video gelir dedik. Günde 2 video geliyor ya.
Bugün ikinci videomuz. Şu anda bir video yükleniyor hatta.
Evet. İsmi sürpriz. İzleyin, görün. Ve abone ve subscribe ve like, abone ikisi hepsine var.
Abone abone. Direkt abone.
Abo.
Cobblestone.
Ne bastı?
Stone cobalt.
Baston.
Hı.
Oğlum ona doğru yol açsana. Kare yaptın tamam. Alanını genişlettin de. Ona doğru yol yap.
Yo.
Dikkat et düşmesin döverim.
Taş kazmanın zaten can az. Bir şey yapsam da bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Öbüründen nasıl konuşuruz?
Kenarlara ne olur ne olmaz sakarız biz.
Hı.
Benim gibi kadın sakarız. Yani. Kişisel bilgi niye veriyorum ben onu bilmiyorum.
Oha. Taşlar gelmiyor.
Bir dakika lan, biz barışçıda değiliz değil mi? Hiç acıkmıyoruz.
Ya yok, koşmuyoruz ki oğlum. Koşmadan da bir yarım kalp bir kalp falan gidiyor.
Zor.
Koşalım çocuklar gibi. La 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 la.
Kazmamı kıracağım. Kırdım.
Arkadaşlar yani sizin serveriniz olursa biz geliriz ama reklam yapmayız.
Evet.
Geliriz. Reklam yapmayız.
Evet.
Fakat ya bizim server'a o 30 kişi yok, 20 kişi falan getirin. Sizle çekeriz. Niye çekemeyiz?
İşte.
Çekersin çekersin bal gibi.
Aferin.
Ya yok yap. Şey yaparlarsa çekelim ya.
Gece oldu. Şurada yaratık doğacak kesin.
Nerede?
Şu çubuk gibi yerde.
O zaman orayı şey yap.
Şunu.
Kapat. Tünel gibi bir yer.
Workbench.
Murat ya bakkalda. Biliyor musun? Biliyor musun?
Ne?
Bir şey yok.
Konuş ya.
Konuşmak benim görevim. Hem de böyle konuşmak. Bende her türlü ses var ya.
4 tane. 4 tane kazdım, 2 tane geldi. Yok, daha fazla kazdım. Sen gidince onu kesinlikle yaparım biliyor musun?
Ya.
Şimdi yapayım.
Hayır.
İşte keyifsiz baksana.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sen izlesen.
Biplerim. Biplerim. Eve gidince biplerim.
Yok, bilemez.
O kısmı keselim.
Olur. Lütfen.
Biraz da ben o sesi çıkartayım lan.
Ben çıkarttım o sesi. <laughs>
Oh bunu.
Bizim Alperen'le bir sorunumuz var. Sürekli birbirimize like duruyoruz. <laughs> Acayip komik lan. Anam örümcekcik.
Arkadaşlar. Bir dakika, mikrofonu susturuyorum. Murat'a özel bir şey söyleyeceğim.
Ve hayır kararını aldık.
Güzel. Karar aldığımız artık söyleme bence.
Niye dedim? Niye dedim? Oha!
İki tane spawn oldu lan.
Ah! What the fuck? Fuck you. Oha! Tam tersini yapmışsın ha.
Hayır lan, düzgün mü?
Lav öyleyken de oluyormuş. Ama olsun. Neyse arada bekleriz.
Şunu şöyle koyalım.
Arkadaşlar bu arada bizim server şey diyelim Faction değil. Hep Faction olarak kalmayabilir. Çünkü yeni yeni pluginler yükleyeceğiz.
Evet.
Yakında. Eğer artarsa kişi sayısı 7/24 yapmaya çalışacağız ve nasıl desem şey yapacağız. Lag garantisi gibi bir şey yapacağız.
Creeper.
Kapat işte oluyor oğlum. Ben lavaboya
Kapat. Her neyse. Evet, evet. Allah. Kazın. Kazmak sıkıcı gelebilir. Normal karşılıyorum. İyi bir sürü cobblestone oldu. Savaş. Aşağı düşün. Aa! Ana. Öl. Çok sustum biliyorum ben. Ölür müsün? Ölmüyor la. Hayır, aşağı düş. Öldü. Patladı. Bir bloktan zarar gelmez.
Alperencik. Alperen. Of ya, zombi mi dolu şimdi?
İki bir blokta ana
Ne oldu?
farklı gibime geldi bu zombi.
Yok aynı.
Gözü biraz farklı. Ben zombi görmedim mi? Orada.
Atlayayım mı lan aşağı?
Yok. Yok yok.
2 saattir öldüremediğim bir creeper vardı. Kritik.
Hı?
Aha.
İki tane.
Evet.
Güzel. Ha. Oğlum öyle atlama. Hemen ölme. Amacımız burada tehlike. Oha, ben de sandım çöle az kaldı. Birazını kırdın mı?
Yok lan, creeper patladı. Ama bir blok havaya uçurdu biliyor musun? Hani taşlar fazla uçmadı.
O bir bloğu biz ne eziyetlerle çekiyoruz biliyor musun?
Ne kadar eziyetle biliyor musun? Bu kadar. Tamam.
Lan bizden kaldı.
O bir blok kazalım tekrar.
Oha.
Anam! Ortalık şenleniyor.
O ne? Böyle hiç gelemem. Ne yapmaya çalışıyor? Kazmayla alsana.
Boşver, kırdım sanki. İteleyecekler kesin birbirlerini.
Biz bir iteleyik mi oğlum? Gel.
Dur la, 13 tane cobblestone var. İlk gün geçsin, videoyu bitirelim. Çok biliyorsun.
Anam geliyor, örümcek geliyor.
Gelmiyor. İlk gün geçsin, videoyu bitirek.
Ya ne alaka oğlum?
Bitirek.
Ha?
Oğlum bitirek işte, 15 dakika sürüyor. Bir gün 15 dakikadır. Biliyorum, onun gibi bir şeydi. Atladı lan. Oha, enişli oklu. Arkadaki.
Tek atar.
Evet.
Oh be.
İp düştü. Kesin öldük bak bak.
Ha.
Şimdi öldürürler. Koşamıyorum la.
Ha, gördüm.
Ne yapıyorsun le? Uf, gidemiyorum. Ah!
Bilerek düştü.
Vallahi bilerek düşmedim.
Bilerek, bilerek, bilerek.
Yemin ettim oğlum.
Bilerek. Ne düşüyor?
Yemin ettim.
Tamam.
Yemin ettim diyor.
Düşmeyecek. Bir bahane buldun, düştüm ben biliyorum.
Vay.
Ciddiyim bak, şaka yapmıyorum. Aa, gitmişler lan. Nasıl olduysa artık. Değil mi?
Nezdeki gibi.
Evet. Lanet olası. Lo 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 lo.
Bugün hiç uyuyamadık ama nasıl ben dimdirek durdum. La ben 2 gün boyunca mı ayakta kaldım la. O kadar şeydi. Yani hiç de uykum gelmedi.
Böyle sonsuz dünyayı nasıl açıyorlar acaba? Onu merak.
Sonsuz değildi ya tepe. Ha oha he lan sonsuz. Ama set komutuyla açıyor olabilirler.
Bilmiyorum.
Bak gitti.
Ah. Ben nasıl yapılacağını biliyorum ve çok zor. Mezara gitmemizi istiyorlar.
Ne derim?
Evet.
Ne istiyorlar?
Hı?
Ne istiyorlar? Allah lan itekler.
Lan kastı lan. Allah.
Aha aha. Kastı kastı.
Şu obsidianlarla bize çakmak taşı falan vermedi.
Nedir?
Dikkat ettin mi?
Demir yok.
Hı?
Demir yok.
İşte tahtaları lavla yakacağız. Lavla yaktıktan sonra şey yanacak. Hani anladın mı? Ne der? Hadi şimdi yapalım.
Hadi. Ne yapmaya çalışıyorum?
Şuraya yapayım.
What the? Böyle bir şeye kafaya takmışım. 100 kere söylüyorum ya.
Hı.
Bir kat daha.
Ya lanet olsun. Ha doğru. Anam.
Ana. Ödüm patladı lan.
Tamam oldu galiba.
Lav akışını nasıl şey yapacağız? Ha, kova.
Yanacak mı ki böyle?
İnşallah.
Deneyelim. Kovayı üstlerine dökeyim dur lan.
Bekle bekle bekle.
Böyle bekleyelim mi? Oha. Aldı.
Hadi yan ya.
Yanmasını bekleyeceğiz ya da...
Ya da gideceğiz game mode'dan alacağız. Demir yani.
Evet. Ben mantığını biliyorum yani. Evet.
Ebeveyn baskını.
Her zamanki gibi.
Niye yanmıyor ya? O işte biraz şey olmuş. Sen yaktın mı hiç?
Yok, bir videoda gördüm. Adam yaptıydı ama biliyorum. Adam da iyice araştırdı. Sonra yaptı orada bir yerde. Ha, oraya odun koymam da iyi oldu biliyor musun? Bak kazmadan gelir. Sürekli de böyle basmış oluyor. Daha kolay bence. Değil mi? Kırılacak. Aa!
39'da kaldı, görüyor musun?
Ne?
39'daydı. 39 tane toplamıştım, 40 değil. Gravel de yok. Ne yapacağız?
Demir de yok. Ne yapacağız?
Biz hazırdan alalım.
Evet. Geliyoruz hemen. Değil mi?
Evet.
Geliyoruz. Hemen.
Aldık.
Evet. Aldık. Yapalım. Pum.
Nedir?
Gidiyor. Gidiyor la, gidiyor la, gidiyor.
Gelemiyor. Ya keşke Aether'de olsaydı Nether'da.
Yuppi.
Oha.
Nasıl ayarlıyorlar ben onu merak ediyorum. Sonsuz su kaynağı.
Sonsuz kaynağı.
Anladın mı?
Ha.
Mushroom. Bu mushroomları galiba çoğaltacağız. Baksana bir tane daha var. Öf ya, bomboş mu biraz?
Herhalde bilmiyorum. Ucuna yapmış bir daha. Geri gitsen düşersin.
Hı. Tamam.
Şu olmadı.
Biraz su çoğaltalım da yanlışlıkla falan kapatırım. Böyle bir şey yapmam.
Taşı taşı.
Şuraya koyayım ben bir tane. Tamam.
Hı. Mantıklı değil.
Olsun.
Bir dakika bir dakika Murat, bir daha şey yapsana.
Ne?
Şuraya kapatsana.
Burayı kapatmam gerekmiyor.
Dursun. Bunu oraya ekelim.
Orayı kapat da şey yap.
Hı? Boş ver. Odunumuzu toplayalım. Videoyu da bitirelim. Videoyu süresi bitince.
Kaç dakika olmuş?
Hı?
Kaç dakika olmuş?
Kronometreye bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, süremizi açmışız.
Süremizi aşmışız. Her zamanki gibi.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Serilerimizi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar. Elmasınız bol olsun. İyi seyirler.